Dumlupınar Şehitliği'ndeyiz. Bize özgür bir ülke bırakmak için toprağa düşmüş şehitlerimizi bu vesileyle saygı, minnet ve rahmetle anmış olalım. Hadi şehitliği de beraber gezelim. Burada şehit düşen askerlerimizin tespit edilebilenlerin isimleri yazıyor. Burada üç tane şehit genç kızın mezar taşı var. Hepsi on dokuz, yirmi ve yirmi bir yaşlarında. Çetmili Kara Ali Çavuş'un hikayesini duydunuz mu? Bütün ömrü savaş meydanlarında geçmiş. otuz bir Ağustos'ta şehit olmuş. sekiz yaşından beri savaşan Çetmili Kara Ali Çavuş'un muhteşem destanı. Şehitliğin şu anda zirvesine geldik. Buradan manzaraya bir daha bakalım.